Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sonra 100 kupa olmayan karakterleri de 100 kupa yapacağım. Video çıkartmış olacağız yani içerik.
Vay canına.
Kuzenimle vs attım videosunda arkadaşlar cidden MS'im çok fazlaydı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
VS'sinde ben alıyordum zaten. Videoda dikkatli bakarsanız MS'ten vuruyorum ama ölmüyor kuzenim. Bundan önceki videoyu izlemeyi unutmayın. Zaten koyarım büyük ihtimal video sonuna doğru.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu al.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Tamam. Şöyle hızlı hızlı. Hadi. Öbür adam nerede?
Onlar bilir.
Lan dibinde lan adam. Allah, bota öldüm.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hazır girmişken görev de kastık. Şimdi bir tur daha maç girelim. Hadi. Oğlum ben bu botlara nasıl ölebiliyorum ya? Aa!
Sen salaksın, sen malsın. He?
Arkadaşlar botlar mı iyi oynuyor, ben mi bot gibi oynuyorum çözemedim. Çünkü Brawl Stars'a çok girmiyorum bu aralar. Bir de internetim kötü ya.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene.
Abi siz nasıl botsunuz? Ya bota da dislike atan tek kişi benim ama.
Aa, Ronaldo'yu öldürüyor lan. Ronaldo'yu ben öldürürüm seni. Beni çekme, zaten öleceğim. Ay Edgar oynuyor musunuz mu harbiden ya? Vurduruyordur Edgar oynuyor. Bir sik mi? Bir sike mi? Ne diyor oğlum? Üf, hadi ya, seni bekleyeceğiz. Aha bir sike öldü. Ne diyor? Ya arkadaşlar. Aa, ayıp ayıp. Çok ayıp yani, yapmayın böyle şeyler. Ay,
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Aa 100 kupa yaptık Melodi'yi, çok iyi. Başka? Oğlum 100 kupa yapmadığımız da bayağı varmış lan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tamam gene bot attı karşı. Lan tut lan tut lan, gol attı lan adam la. Aa son anda. Hop hop, sınırsız ulti görüyorsunuz. La git be. Öldüremedi ki. Aa, bu kadar basit miydi ya? At. Tamam. Bunu kazandık. Tamam, bir 10 tane daha şeker kazanalım.
Lan atmasın lan. Bu botlara bir şey olmuş arkadaşlar. Daha iyi oynuyorlar. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ahmet. Düşme Ahmet, bak Ahmet'im. Düşme.
Şuradan beter ha. Düşme Ahmet'im. Ahmet. Şş, bak bak. Vallahi düşme ha.
Düşme, düşürtme. Ha, Ahmet'im benim. Ahmet. Honor atsana şu topu Honor. Honor annen yok senin biliyor musun? Yapacağın şey şu ya. Ne kadar basit bir şey. Aferin lan Onur. Ahmet'im. Yapma Ahmet'im bak. Böyle attım mı bitiyor yani şimdi. Ahmet. Oha bas kardeşim. 76. Son iki maç bunu 100 kupa yapmaya. Arkadaşlar videolarda sesim cızırtılı geliyor. O telefon hoparlöründen dolayı. Normalde yani hiç telefon titretmeme rağmen cızırtılı geliyor video ses. At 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 at. Aferin subhanallah. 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 Hop sınırsız ulti görüyor musunuz? Anneni. Day bu botun bu golü atamaması gerekiyor. Bak ben de çekeceğim aynı şutu, ben atamayacağım mesela. Biliyorum ya, ben kendimi biliyorum valla. Bu size gelsin. Anneni. Aa, kurtuldum mu? Hadi lan. Abi geldiler abi. Abi dur. Ya atama ama. Çüş ya.
Salın abinize. Hop, fake gördünüz mü aslan ablalar? Ananı... Ah! Ah! Bırak anneni. Attırtmam ki bana atmasın. Lan. Aa! Arkada Mehmet Uğur izleyen ben. Tamam, son maç. Hadi size elmas alayım şuradan. 65 elmas, ismimizi değiştirsek mi diyeceğim de. HD Demon yapacağım adımı. HD Demon. Kanalımın ismiyle uyumlu olsun diye yaptım. Çok konuşmayın. Karakterleri 100 kupa yapacağız derken 4700 kupa oluyoruz. At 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 at. At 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 at. Lan atsana. Adam ya. Yanın lan, yanın. Yan. Anne. Dur şunu öldüreceğim. Çok içimde kaldı. Ya şaka yapıyorsun. Gel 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 gel. Sen nereye kaçıyorsun kanka? Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden. Kaçaman kurtulaman. Yendik. Tamam. Hank'in de şu kostümü çok güzelmiş hanım. Arkadaşlar şimdi 1, 2, Allah. Senin star hediyesi diye Allah bin türlü belanı versin yani. Şimdiki son iki tane daha karakter yapacağım çünkü video çok uzun olacak eğer. Ya da bir dakika, ben bunu 70 kullanayım. Evet arkadaşlar, ilk maç bu. Başladık ilk maça.
Tamam. İkinci golümüzü de. Ve üçüncü golümüzü de attık, kazandık. Şimdi devam. İkinci maçtayız. Hızlı bir şekilde. Tamam. İlk golümüzü attık. Çok güzel. ST. Gol yiyeceğiz herhalde şu an. Şöyle bunu da aldık. Tamam. At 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 at. Annenle ya. Tutma beni ya. Abi daha 10 kupadayız. İyi oyuncular geliyor. Bot atsa daha iyi. Lan vursana şuna. Bir saniye. Öldü o artık. Öldürsene. Adam dibinde. Son 13 saniye kazandık büyük ihtimalle arkadaşlar. Kazandık. Tamam. Çok güzel, bu maçı da kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan şaka kutusunu aldım. Hazır mıyız? Aç mısınız? Aç evet. Aç mısınız? Aç mısınız? Reklamlardan sonra şakaydı. Hadi başlayalım. 9. Aha ya aksesuarı ben nereme sokayım, ayıp. Kalkma. Tamam. Arkadaşlar şu an son maçız 100 kupa olmak için. Bu arada 4700 kupa olduk.
İşte ölmeseydim ben orada 1 ve 3 atacaktım da. Öldük mecbur yani, atamam. Neyse son maç hadi. Odaklanalım. Allah kahru bela ya. Ya bir odaklanak dedik ya. Lan yeniyoruz mu yoksa? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yendik ve 100 kupa yaptık. Arkadaşlar 100 kupa olmayan daha 5-6 karakterim daha var. Video çok uzun olacak diye onlara şey yapmıyorum. O yüzden dolayı şunları da açalım sizin için. 1, 2, 3. Allah belanı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.